Bu yöntemle yıllarca hasta kalmayın. Aşağıdaki adımları takip ederek zencefil, limon suyu ve su karışımını mixer ile hazırla. Bir blender veya mixer kullanarak zencefil ve limon suyu hazırlayın. Zencefilin bir parçasını ve limonun suyunu blenderda karıştırın. Su ekleyin. Blender veya mixerde karıştırılan zencefil ve limon suyuna bir bardak su ekleyin. Karışımı blendirin. Tüm malzemeleri blenderda karıştırın ve karışım homojen hale gelene kadar blendirin. Filtre edin. Hazırlanan karışımı bir süzgeç veya bez yardımıyla filtre edin ve tüm kabuk ve tohumları ayıklayın. Servis yapın. Hazırlanan zencefil, limon suyu ve su karışımını her gün bir bardak için. Bu karışım, zencefilin anti-inflamatuar ve bağışıklık sistemini destekleyici özellikleri ile limonun antioksidan ve vitamin C içeriği sayesinde sağlıklı bir seçenek olabilir.